Çek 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 beni. Sen çek. Otur, otur, gel otur otur. Gel. Dön dön. Dön dön dön. Otur. Garip atla. Garip atla oğlum. Çek. Bizi de çek çek. Bizi beni çek. Bizi çek. Beni beni de. Garip atla. Garip atla oğlum. Aferin oğlum. Sen de otur oğlum. Garip sen de otur. Garip sen de otur. Hadi bakalım. Ya kamera gözükmüyor ki.
شوف شلون طلع. يعرف يطلع هذا.
Gel çocuğum. Gel. Gel. Garip atla çocuğum. Atla çocuğum. Garip. Gel. Gel oğlum. Atla oğlum. Aferin. Aferin oğluma. Aferin oğlum. Hadi oğlum. Gezmeye gidiyoruz. Gel. Atla.
كده حلو.
Hı.
غريب.